Herkese merhaba, hoş geldiniz Çözen Kazanır'a, T G R T Haber ve T G R T U ekranlarına. Ben Alper Altun, saatlerimiz yirmi biri gösterirken bugün de hafta içi her zaman olduğu gibi aynı dakikada birlikteyiz, buluştuk ekranlarda. Hangi ekranlar bunlar? Dediğim gibi T G R T Haber ve T G R T U televizyonun başındasınız ama aynı zamanda da yarışmacılarımız da telefon, tablet ya da bilgisayar ekranlarının başındalar. Bu programda evet izleyicilerimiz yarışmacı olabiliyorlar. Hemen şimdi karar verebilir ve yarışmacı olabilirsiniz. Son derece kolay bir yöntemi var yarışmanın. Q R kodu okutursanız, ekranda gördüğünüz kare kodu telefon ya da tablette okutursanız, kısa bir, ilk kez yarışacaksanız tabii, kısa bir kayıt işleminden sonra mail ya da S M S'te hemen siz de yarışmacılarımızın arasına girebiliyorsunuz ve ödül kazanabiliyorsunuz. Q R kodu okutamayanlar için T G R T Haber uygulaması yöntemimiz var. Eğer bunu mobil aplikasyonu telefonunuza indirmişseniz oradan da hemen menüden Çözen Kazanır'ı en üstte göreceksiniz. Oradan da yarışabilirsiniz. Bilgisayardan yarışmak isteyenler de T G R T haber nokta com haber sitemize yine şu an girdiklerinde hemen ana sayfada yarışma bağlantı linkini görecekler. Oraya tıklayarak da yarışmacı olabilirsiniz. Birinciye Sleepy nokta com nokta tr'den beş bin liralık hediye çeki ödülümüz var. İkinciye ve üçüncüye nakit para ödülleri veriyoruz. iki bin lira ikinciye, bin lira e, üçüncüye ödüller her akşam kimlere gidiyor açıklanıyor. Siz yarışıyorsanız eğer kaçıncı olduğunuzu e, görebiliyorsunuz tüm yarışmacılar arasında. Pek çok istatistiği de paylaşıyoruz. Dijital, interaktif ve canlı yayınlanan bir bilgi yarışması olduğu için çözen kazanır. Her sorunun otuz saniye süresi var. Yanlış cevap verdiğinizde elenmiyorsunuz. İstediğiniz an yarışabilirsiniz. Geç kaldım diye korkmanıza, endişelenmenize gerek yok. Puanlar gitgide yükseliyor ve son iki soruda, final sorularında en yüksek puanlar iki yüz elli artı iki yüz elli beş yüz puan kazanabiliyorsunuz. En yüksek puanı elde eden üç yarışmacımız kazanabiliyor ödülleri. Sosyal medyadan bizi takip edenler de elli beş puanlık bir avantaj yakalıyorlar. Çünkü on üçüncü soruyu Instagram, X ve Facebook e, sosyal medya sayfalarımızda, Çözen Kazanır'ın sayfalarında paylaşmış oluyoruz programdan önce. Onu gördüğünüz için de o paylaşımımızı, o soruyu elli beş puanı da daha ilk saniyede sorunun sırası geldiğinde işaretleyerek doğru şıkkı tam puan olarak hanenize yazdırıyorsunuz. Büyük bir avantaj, o yüzden şimdiden unutmadan mutlaka bizi Instagram'dan da takip edin diyoruz. Kısa bir videomuz var. Yine kuralları hatırlattığımız, ardından da sorulara geçiyoruz.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz.
En hızlı ve doğru cevabı veren günün birincisine sinipi nokta com nokta tr'den beş bin liralık alışveriş kodu, ikinciye iki bin lira, üçüncüye ise bin lira nakit para ödülü.
Evet, Çözen Kazanır bilgi yarışmamızda pek çok farklı kategoriden, onlarca ayrı alandan, kategoriden on üç bilgi sorusu, sonunda da tahmine dayalı iki final sorusuyla toplam on beş soruyu her gün sizlere yöneltiyoruz. Bugün yüz yetmiş üçüncü bölüm, şu ana kadar binlerce soru hazırladık ve sorduk sizlere ve pek çok alandan dediğimiz gibi bilgi hazinemizi, genel kültür seviyemizi bu programda artırmaya devam ediyoruz. Bugün de öyle olacak ve ilk sorumuza geçelim o zaman. Genel kültür kategorisinden on puanlık sorumuzu hemen ekranlarınıza getirelim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk kaç yıl Cumhurbaşkanlığı yapmıştır? A on beş, B on, C on iki, D on yedi. Kaç yıl Cumhurbaşkanlığı yapmıştır? Yine güzel bir soru, önemli, güzel bir bilgi. Acaba ne kadarımız biliyoruz, ne kadarımız yanlış biliyoruz, ne kadarımız doğru biliyoruz? Oranlarla ortaya çıkacak şimdi. Doğru cevapla birlikte dört saniye sonra ekranlara gelecek. üç, iki, bir, sıfır dedik. Birinci sorunun cevabını ve oranları ekranlarınıza getiriyoruz. on beş yılmış, A şıkkı yüzde elli altı çıktı. Doğru cevap oranı yüzde kırk dörtte, yanlış cevap oranı en azından yüzde ellinin üstünde bir oranla başladık. Çok güzel olmasa da fena değil diyelim. İkinci soruya geçelim. Genel bilgi kategorisinden bu kez on beş puanlık sorumuzla yarışmamıza devam edelim. Eskiden çamaşır yıkarken kullanılan tahtadan yassı tokmağa ne denir? A. Sapan, B. Hamut, C. Tokaç, D. Kaput. Hatırlar gibiyim böyle bir şeyi ama ismini bilmiyordum doğrusu. Bir bilgi daha. Ne kadar işimize yarar, ne kadar yaramaz orası tartışmalı ama bazen de böyle farklı bilgileri de edinebiliyoruz. Bulmaca gibi de düşünelim. Zaman doldu. Ekranlarınıza getirelim hemen. Evet, tokaç olacaktı. C şıkkı ve yüzde doksan mı? Gerçekten çok şaşırdım. Muhteşem bir oran. Hiç beklemiyordum böyle yüksek bir oran. Tebrikler. Benim için çok zor bir soruydu. Üçüncü soruya geçelim o zaman. Şimdi de hayvanlar alemi kategorisinden on beş puanlık sorumuzla çözen kazanıra devam edelim. Azman, iri, sarı tüylü kediye ne ad verilir? A. Tekir, B. Sarman, C. Pamuk, D. Siyam. Evet, ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz, daha önce de bizimle yarışmış olanlar geç kaldım diye düşünmeyin. Hemen şimdi siz de yarışmacı olabilirsiniz. İlk kez bizi izleyenler, canlı yayınlanıyor bilgi yarışmamız. Q R kodu okutarak ya da telefonlarınızdan T G R T Haber uygulamasını indirerek yarışmacı olabilirsiniz.
Geç kalmadınız. Asıl yüksek puanlı sorular sizleri bekliyor. Yarışmacı olarak da biz sizleri bekliyoruz. Cevap ekranlarınıza yansıyor. Sarman olacaktı B şıkkı. yüzde altmış dokuz geldi doğru cevap oranı. Peki üçüncü sorudan sonra şimdi de dörde geçiyoruz. Bu kez de kategorimiz coğrafya, puan yirmi beşe çıkıyor. Çözen kazanır dördüncü soruyla devam ediyor. Hatay civarında kuzey-güney doğrultusunda uzanan dağ sırasının adı nedir? A. Bey Dağları, B. Kaçkar Dağları, C. Amanos Dağları, D. Istranca Dağları. Evet, en azından bir iki tanesini eleyebiliriz. Herhangi bir fikrimiz yoksa da eleme yöntemiyle doğru cevaba ulaşabiliriz. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Dördüncü sorunun cevabına bakacağız. Şimdi de sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar, cevap Amanos Dağları olacaktı. C şıkkı yüzde yetmiş üç geldi doğru cevap oranı. yüzde yirmi yedide kaldı yanlış cevap oranı. Geçelim beşinci soruya. Bu kez de genel kültürümüzü yine artırmaya devam edeceğiz. yirmi beş puanlık sorumuzu şimdi de ekranlarınıza getireceğiz. bin dokuz yüz yetmiş FIFA Dünya Kupası elemelerinde hangi ülkeler arasında maç sonu futbol savaşı yaşanmıştır? A. Honduras, El Salvador. B. Arjantin, Brezilya. C. Peru, Ekvador. D. Nikaragua, Panama. yirmi dört saat boyunca ciddi ciddi iki ülke arasında savaş yaşanmış bu maç sonunda. Sıra dışı bir bilgi. Tarihte diyebiliriz, futbolda diyebiliriz. Honduras'ta El Salvador arasında yaşanmış bu savaş. yüzde elli üç yarışmacılarımızın doğru cevap verdi. yüzde kırk yedisi yanlış cevap verdi ve bir bilgi daha edinmiş oldular. beş soru geride kaldı. on sorumuz daha var. Daha yüksek puanlı sorular bizleri bekliyor. Q R kod ekranlarda duruyor. Hemen şimdi siz de yarışmacı olun. Q R kodu okutarak T G R T Haber uygulamasından, telefondan ya da bilgisayardan T G R T Haber nokta com'a girerek yarışabilirsiniz. Uygulamayı indirdiğinizde günün sorusu da bildirim olarak ekranlarınıza, daha doğrusu telefonlarınıza geliyor. Her ne kadar bizi sosyal medyadan takip etseniz dahi belki bazen son paylaşıma bakmayı unutuyor olabilirsiniz günün joker sorusuna. Bildirim olarak telefonunuza geldiğinde de kaçırmamış oluyorsunuz. Henüz bizi takip etmeyenler de mutlaka Instagram'dan takip etsinler. E, sayfamızın adı Çözen Kazanır. Benim kişisel adresim de Alper Altun. Altıncı soruya geçiyoruz. Hayvanlar alemi kategorisinden otuz puanlık sorumuzu şimdi de ekranlarınıza yansıtıyoruz. Ahtapotun kaç kolu vardır? A altı, B sekiz, C dokuz, D on.
Son on beş saniye. on. Bakalım zorlayacak mı? Umarım yine yüzde ellinin en azından üzerinde geliriz. Şu ana kadar yüzde elli oranının altına düşmedik doğru cevaplarda. Bakalım şimdi nasıl gelecek? Önce doğru cevabı görüyoruz. sekiz kolu varmış, B şıkkı ve yüzde seksen yedi çıktı. Doğru cevap oranı gayet güzel. Neredeyse tamamına yakını yarışmacılarımızın, izleyicilerimizin biliyorlarmış bu bilgiyi. Yedinci soruya geçiyoruz bu kez de. Tıp kategorisinden otuz puanlık sorumuzla devam ediyoruz. Çözen kazanıra beyin zarı iltihabına ne denir? A. Sinüzit, B. Flebit, C. Menenjit, D. Demans. Bu şıktakilerden hangisi beyin zarı iltihabı anlamına geliyor acaba? İçimden bir ses yüzde yetmişler civarında bir oran gelebilir diyor. İyimser düşünmek istiyorum. Daha aşağılara düşmesin diye umuyorum. Zaman doldu. Yedinci soruda bakalım yetmişleri görebilecek miyiz? Evet, ekranlarda menenjit ve yetmişler değil de altmış ikide kaldık maalesef. yüzde otuz sekizde yanlış cevap verdi yedinci soruya. Sekizinci soruya geçelim. Şimdi de cilt bakımı güzellik kategorisinden ve puan da otuz beşe çıkıyor bu arada. Sekizinci soru şimdi de ekranlarınıza geliyor. Hangisi genellikle göz kapakları üzerine sürülen bir çeşit makyaj malzemesidir? A. Far, B. Rimel, C. Allık, D. Fondöten. Kadın izleyicilerimizin tamamı hemen daha ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip bu puanı, yani otuz beş puanı hanelerine yazdırdılardır diye tahmin ediyorum. Ama erkekler bayağı bir şu an altmış beş gelir diyor. Anıl Yılmaz'ın tahmini, doğru cevap oranı bu şekilde. Ben de yetmiş beş gelir diyorum. Bakalım ne gelecek? Ekranlarda far A şıkkı seksen beş gelecekti neredeyse, seksen altı geldi. Evet, gayet güzel. Erkek izleyicilerimiz de demek ki biliyorlarmış bunu. Peki sekizinci sorudan şimdi de dokuzuncu soruya geçiyoruz. Bu kez de tarih kategorisinden otuz beş puanlık sorumuzla yarışmamıza devam ediyoruz. Aşağıdaki devletlerden hangisi Anadolu'da yer almamıştır? Aman dikkat. A. Sparta, B. Truva, C. Lidya ve D. Frigya. Bu devletlerden hangisi Anadolu'da yer almamıştır?
yüzde elli Anıl'ın tahmini, benim tahminim de yüzde kırk beş. Bakalım ne gelecek? Merakla bekliyoruz. Cevap Sparta olacaktı. altmışları bulduk. altmış bir geldi. Güzel. En azından şu ana kadar hiç yüzde ellinin altına düşmedik. Bugün iyi gidiyoruz. onuncu soruya geçeceğiz. Tarihten kimyaya geçiyoruz. Bu kez de gördüğünüz gibi pek çok alandan kimyadan kırk puanlık sorumuzla çözen kazanıra devam edelim şimdi de. Hangi gaz yanmayı destekler? A. Azot, B. Oksijen, C. Karbondioksit, D. Hidrojen. Bir tahmin yapamayacağım. Düşük de çıkabilir, yüksek de çıkabilir. Her oranı bekliyorum. Tahmin yapmakta zorlandığım bir soru. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. onuncu soruyu geride bırakıyoruz. on bire geçmeden önce cevaba ve oranlara bakıyoruz. Oksijen olacaktı. yetmiş beş geldi. dörtte üçü doğru cevap verdi yarışmacılarımızın. on soru geride kaldı ve beş soru daha var yarışmayı noktalamak için. Asıl yüksek puanlı sorular bunlar. Şu anda yarışmacı olursanız geç kalmış değilsiniz. Ödül de kazanabilirsiniz. Çünkü bu kalan beş soruda altı yüz kırk puan kazanabilirsiniz. on üçüncü soruya da az kaldı sosyal medya sorumuza. Şu anda hemen Instagram, X veya Facebook'tan Çözen Kazanır'ın sosyal medya sayfalarını takip edip bakarsanız on üçüncü soruyu şimdiden görebilir, elli beş puan avantajını yakalayabilirsiniz. on birinci sorumuz trafik bilgisi kategorisinden kırk puanlık bir soru. Bakalım o zaman sorumuza. Çok şeritli yollarda gidişe ayrılan şeritlerden hangisi devamlı olarak işgal edilemez? A. En sağdaki, B. Ortadaki, C. En soldaki, D. Ortayla en sağdaki. Trafik bilgisi. En azından ehliyeti olanların bilmesi, tamamının bilmesi gereken bir soru. Acaba toplumun ya da yarışmacılarımızın kaçta kaçının ehliyeti vardır? Oradan bir tahmin yapayım. yüzde yetmiş çıkar diyorum. Bakalım ne gelecek? En soldaki olacaktı ve neredeyse yüzde yetmişi buluyorduk. yüzde altmış sekizde kaldık. Doğru cevap oranı ve on ikinci soruya geçiyoruz. Bu kez de sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, hukuk alanından kırk beş puanlık sorumuza bakıyoruz. Siyasi partilerin mali denetimini kim yapar? A. Yargıtay, B. Sayıştay, C. Anayasa Mahkemesi, D. Yüksek Seçim Kurulu.
Olabilir. İlk yüzde ellinin altındaki doğru cevap oranı geliyor diyor Anıl. Olabilir. Şaşırmam doğrusu, kolay bir soru değil. <clears throat> Zor bir soru. Umarım Anıl yanılır. Umarım yüzde ellinin üstünde gelir doğru cevap oranı. Bugün şöyle bir o kaldı. Evet, yüzde otuz dört oldu. Anayasa Mahkemesi cevap. C şıkkı yüzde altmış altısı yarışmacılarımızın ve oran orantı hesabı yaparsak aynı zamanda izleyicilerimizin yanlış cevap verdiler. Ve sıra geldi sosyal medya sorusuna. Günün Joker sorusu başlığıyla paylaşmıştık sosyal medya hesaplarımızda. Bizi takip edenler, son paylaşıma bakanlar ya da T G R T Haber uygulamasından günün sorusu bildirimini alanlar ilk saniyede daha doğru cevabı işaretleyip elli beş puanı kazanmak için şu anda sabırsızlıkla bekliyorlar. Daha fazla bekletmeyelim. Teknoloji kategorisinden elli beş puanlık sorumuzu ekranlarınıza getirelim. Fotokopi makinesinin buluşunu kim yapmıştır? A. Chester Carlson, B. James Watt, C. George Eastman ve D. Edwin Land. Fotokopi makinesinin buluşunu yapan kişi çok zor bir soru ama yine tabii ki sosyal medya hesaplarımızda paylaştığımız için bu soruyu daha önceden, genellikle bu on üçüncü soru zor oluyor ama buna rağmen oranlar yine yüksek oluyor. Genelde seksenler civarında geliyor ama bugünkü gerçekten zor, yetmişlere bile düşebiliriz. Bakalım öyle mi olacak? Evet, Chester Carlson doğru cevap oranı seksen altı geldi oranımız. Evet, bir yudum suyumu da aldım arada hemen mutfağa geçmeden önce <clears throat> ve final sorularına sıra geldi sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Çekirdek görüyorum bugün önümde, çekirdek tartacağız. Hafif bir malzeme olduğunu söyleyebilirim, kahve kadar olmasa da yine de bunu da dikkate alalım. Kasede kaç gram çekirdek olduğunu tam olarak bilenler iki yüz elli puanı kazanabilirler. Çok önemli son iki soru. Ve şimdi de sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar, birazdan tartımızı çalıştıracağız. Kasemizdeki çekirdeğin ağırlığını ne yapacağız? Bulmaya çalışacağız. Bir miktar dolduracağız. Sonraki soruya geçmeden önce tartımızın hazır olduğunu, kameramızın hazır olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Tartımızı çalıştırıyoruz. Kasemizi koyuyoruz ve darayı alıyoruz. Benim de tabii beklerken kafam karıştı. Şimdi de kartımızı da kapatıyoruz ve çekirdekleri kaseye doldurmaya başlıyoruz.
Bayağı bir gitti. Bakalım. En sonunda kaç kişi doğru cevap verecek onu da ben şimdiden merak ediyorum. Soru da ekranlara gidiyor. Kasede kaç gram çekirdek vardır? İhsan karşımda, kameranın arkasında. otuz üç diyor. altmış bir diyor Anıl. yetmiş beş diyor Orkun. Uuu. Evet, şöyle bir paketler, çekirdek, bir avuç. Kafam karıştı. Ee, ben vallahi ne desem bilemedim. elli diyeyim ben de ama çok alakasız bir şey de çıkabilir. <coughs> Özge'den var mı tahmin? Kaç? kırk sekiz <laughs> diyor Özge yine. Bakıyoruz. Vay be. Evet. Tebrik ediyoruz sevgili seyirciler. kırk yedi diyenleri iki yüz elli puan. Özge az kalsın tutturuyordu. Genelde kırk sekiz demeyi seviyor. kırk yedi diyenler iki yüz elli puanı kazandılar. İlk saniyede tabii doğru cevap verdilerse. Şimdi de küp şeker sayacağız. Sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Kaç adet olduğunu bu kez bulmaya çalışacağız. iki yüz elli puan kazanabilmek için hemen şekerleri kaseye dolduruyorum. Hop. Yine fazla gitti sanki. Bakalım kaç adet var. Şimdiden merakla bekliyoruz. Ekranlara geliyor sorumuz. Kasede kaç adet küp şeker vardır? otuz saniyelik geri sayım başladı. otuz beş diyor İhsan Yaşar. Özge her zamanki gibi kırk sekiz tahmininde. Ben de o zaman bugün yirmi beş diyeyim. Genelde yirmi beş demeyi seviyorum ben de. Gerçi yirmi beş diyemem ben bu kadar şekere. Ee, burada ben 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 yine elli diyeyim. elli iki de Orkun'dan geldi. kırk beşte Anıl diyor. <clears throat> Acaba izleyicilerimiz, yarışmacılarımız kaç dediler? Doğru cevabı öğreneceğiz canlı yayında şimdi hep birlikte saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş diyen olmuştu sanki bizden. Kim olmuştu? Evet, İhsan yine kameraman arkadaşımız o gözüyle, kameraman gözüyle otuz beşi hemen tahmin etti. Umarım çok fazla kişi doğru cevap verebilmiştir. Birazdan kaç kişinin son iki soruya doğru cevap verdiğini ve ödüllerimizi kimlerin kaç puanla kazandığını tüm istatistikleri paylaşacağız sizlerle. Az sonra buradayız.
yüz yetmiş üçüncü bölümün kazananları alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. Çözen kazanır da. Bugünün birincisi Eymen Bey oluyor. Eymen para istiyor e, ismiyle kayıt olmuş kendisi. Gerçekten de isteğine kavuştu gibi. Gerçi Snippy nokta com nokta tr'den beş bin liralık hediye çekini elde etti. yedi yüz otuz virgül yetmiş bir puanla. Fatma Tunguç ikinci oldu. iki bin lira nakit para ödülünü kazandı. Ve Yağız Efe Çelik de üçüncü oldu. bin lira nakit para ödülünü kazandı sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Ve toplamda üç yüz doksan iki kişi on dördüncü soruya, çekirdek sorumuza doğru cevap vermiş. Küp şeker sorumuza ise binden fazla kişi, bin elli sekiz kişi doğru cevap vermeyi başarmış. Tebrikler. Instagram'dan bizi takip etmeyi, T G R T Haber uygulamasını indirmeyi unutmayın. Ben Alper Altun. Hafta içi her akşam olduğu gibi yarın akşam da T G R T Haber ve T G R T E U ekranlarında ve sizlerin de telefon, tablet ve bilgisayar ekranlarınızda buluşalım diyorum. Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.